Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Melisa. Ee, bu video yine bir ders çalışma videosu. Çalışmaya matematikle başlıyorum çünkü iki gün sonra matematik sınavı var. Defterimi alıyorum. Kalemimi alıyorum. Hoca çalışmamız için bir e, çalışma kağıdı göndermiş bize. Ben de buradan yapıyorum. Bilgisayardan açıyorum çıktı almak yerine. Cevapları yazıyorum sadece. Üzerine çiziyorum. Çok gerekli bir şey değil ama ben renkli olmasını seviyorum.
Don't wanna open up my eyes when it's Monday.
Sosyale geçtim ve bir test çözdüm. Tam yaptım.
Don't know how I do survive when it's only
Sosyalden bir test daha çözmeye karar veriyorum. Toplam on iki soru çözmüş oluyorum.
time always moves so slow. When we get to Wednesday, find me at my all-time low. Going in on Thursday, when Friday's here,
Yine tam yapıyorum. Zaten çok kolay bir test kitabı.
I feel
Matematik yapmaya karar veriyorum ama sonra vazgeçiyorum. Türkçeden devam ediyorum. Video izliyorum. Çünkü yarın Türkçe sınavım var. Özet çıkarmaya başlıyorum. Daha sonra yazdığım şeyleri okuyorum.
we made it.
Özet çıkarmayı bırakıp hocanın verdiği sınav çalışma kağıdını tekrarlıyorum. Zaten yapmıştım. Tekrar bir göz geçiriyorum. Sonra sınav çalışmam bitince e, konuşma sınavına hazırlanmaya karar veriyorum. Daha e, bir hafta falan var konuşma sınavına ama ben şimdiden hazırlanmak istedim. E, sadece yazmam gereken şeyleri yazıyorum. Ekstra çalışmıyorum. Yani çok az çalışıyorum. Daha hiç ezberlemedim. Ama zaten çok var.
Arkadaşlar çalışmamı bitirdim. Şu an saat dokuz buçuk. Verimli bir çalışma oldu. Ee, yani sınavlarıma çalıştım. Çünkü bu hafta sınav haftası. Ee, size arkadan seslendirme yaptım. Güzel olduğunu düşündüm ve şarkıyla beraber. Ee, böyle umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.